Arkadaşlarım herkese günaydın. Bugün yağmurlu bir gün. Ece ve Gamze'yi bekliyoruz şu an. Yani Gamze'yi bekliyorduk. Gamze de Ece'yi bekliyormuş. Yok. Ece de Gamze'yi bekliyormuş. Öyle bir şey. Neyse ben şu an metrodan indim yani. Onları bekliyorum. Hatta kendime kahvaltılık bile aldım. Sadece o ısıtılacak. Bu arada bugün hava yağmurlu. Ve okul günündeyiz yine. Okul vloglarım çok seviliyor. O yüzden okul vlogları çekiyorum. Bir de bugün sınıftaki arkadaşlarımla vlog çekmemi söyledi. Şu an ben birisini gördüm. Yok değilmiş. O değilmiş. Tamam. Tamam. Gamze'yi bekliyoruz. Gamze ile Ece'yi. Ama hala daha gelmediler. Niye gelmediler bunlar? Bu arada benim sesim geliyordur inşallah. Hem kulaklık takılı hem yağmur yağıyor hem dışarıdayım. Çok ses var. Öyle. Herkes de bakıyor utandım ya. Arkadaşlar bu arada herkes bakıyor dediğim anda bir tane kızla göz göze geldik. Yani o baktığı için ben herkes bakıyor dedim. <laughs> Çok utandım. Kız gitti ama yani bizim okuldan falan değil muhtemelen. Hiç problem değil benim için. Bir daha göremeyeceğim. Yani görsem hatırlamıyorum yüzlerini. Çok ilginç. Öyle. Zaten okulda bir gördüğünü bir daha göremiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir şey var üniversitede. Sadece bizim üniversiteye ait olduğunu düşünmüyorum. Bir daha göremiyorsunuz. Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Sizi de çekeyim mi? <laughs> Bunlar da Ece'lerin arkadaşları. Ece ve Gamze'nin adı. <laughs> Günaydın. Arkadaşlar okula geldik sonunda. Şükür kavuşturana. Ece'ler nerede? <laughs> Şimdi ne yiyeceğiz?
Ben de bu kanala üye olacağım. Yemek.
<laughs> Yemek yiyeceğiz.
Yemek. Yemek. Günaydın.
Arkadaşlar şimdi koridorlarda dolaşıyoruz ve okul bugün çok boş. Enteresan bir şekilde. Gamze'lerin atölye sınıfına gidiyoruz. Bunları bırakacağız. Ondan sonra sandviç mandviç bir şeyler yiyeceğiz. Sonra ben ders çalışmaya, onlar da çizim atölyesine. Burası şey katı biliyorsunuz. Ben size buraları hep tanıttım arkadaşlar. Hep izleyin buraları. Arkadaşlar Gamze'lerin hocası sınıfa girmiş. Ve şu an ben kapının önünde bekliyorum ama utandığım için araya bir yere sıkıştım. Gamze'leri bekliyorum. <laughs> İnşallah gideceğiz. Ve okul bugün çok enteresan bir şekilde bomboş. Yani normal sabah saatlerinde mesela okula giriş sırası bekliyordum. Sonra servislerin orası mesela doluydu ama biz şeyle geldik. Minibüsle geldik. Neyse bayağı yani bomboş okul. Heh, geldi Gamze.
Günaydın. Günaydın Nisa'nın takipçileri.
<laughs> Eceler nerede?
Onlar arada şey yapıyor. Ben bari gideyim diye dedim.
Allah razı olsun beni tek bırakmadığın için. İnşallah Starbucks'ta sıra yoktur ya.
Umarım.
Arkadaşlar Kaan geldi ve ben bir anda kütüphaneden çıktım. Kaan biraz boyu uzun arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Kaan'ın birazcık boyu uzun, ben küçük kalıyorum yanında.
95 falan şimdi.
Senin açından bir de çeksene.
Hı?
Senin açından çek. Kameramı ne yaptın? Neyse Kaan kamerayı tutmayı bilmiyor. Zaten benim elime de nasıl verdiyse. Bakın çok küçük. Gerçekten çok küçük kalıyorum yanında.
Arkadaşlar yaş 18, boy 95.
Yaş 18'i.
Yok lan 23 ya.
<laughs> Neyse. Kahve içmeye çıktık. Sonra ben derse çalışmaya devam edeceğim. Kaan da derse gidecek değil mi Kaan?
Kaan da dersini çeker.
Kaan bu arada kim?
Oğlum bizim sınıf nerede lan?
Kaan hazırlık sınıfından tanınıyor olmanız gerekiyor. Video çekmiştik değil mi Kaan?
Tabii ki de. Ah İlker'im de vardı, İlker'im.
İlker'i arayalım mı?
Arasana.
Tamam, arayacağız. Hemen arıyoruz İlker'i. Bağlanacağız size. Arkadaşlar İlker'in yabancı numarasını aradık ama bende kayıtlı olmadığı için ben arayamadım. Şimdi Kaan'dan arıyoruz. Bakalım açacak mı? Arkadaşlar İlker telefonumuzu açmadı. Eğer bize geri dönüş yapmazsa yabancı numarasını ifşalayacağım onun. Yanlışlıkla onu çektim. Geri dönüş yapmazsa İlko, yabancı numaran ifşalanıyor artık. Kim arar bilemiyorum. <laughs> Yazdın mı Kaan? Ara diye.
Ara, acil ara.
Ben arıyorum ya, nasıl açmazsın sen? <laughs>
Ara.
Gamze'ye veda ediyoruz. Bye bye.
Gamze abladan elendim.
<laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar artık ben ders çalışmaya, Kaan da dersine.
Allah'a emanet.
Görüşürüz uzun adam. Bir daha görüşürüz.
Nerede? Nisa.
Ha.
Bugün inşallah ehliyetimi alabilirsem inşallah, inşallah.
Arkadaşlar. Ha.
Geleceğim size okuldan arabayla alacağım.
KDL ve Büşra geldi. El sallayın.
Kız beni şorta mı atacaksın?
Attım. Bu kanala atıyorum. YouTube'a video.
Aa bu şey mi? Vlog. Evet arkadaşlar, bugün Starbucks'ta biz Büşra ile geldik. Bu kız biraz ders çalışıyordu. Kendisi çok çalışkan profesör olacak. Nişo profesör. Akademisyen. O yüzden güzel, çok zeki.
Şu an herkes seni izliyor.
İşte bizim de vizelerimiz falan var. Ne yapalım? Biz de arkadaşlarımızı kötülüyoruz Büşra'yla.
Sen rimeline bakabilir miyim?
Falan filan.
Gözlerini kapa.
Mavi.
Çok belli olmuyor ama mavi rimel şimdi. Ne alaka?
İçimden geldi öyle bir...
Bugün vlog çek dediniz bana.
Ojelerin de yılbaşına özel.
Yılbaşına daha çok var ama.
Önemli değil. <laughs> Hazırlık yapıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün bana vlog çek dediniz. İçerik çıkartacaksınız herhalde.
İçerik mi? İçeriğin kendisi benim. Sen niye içerik uğraşıyorsun?
<laughs> Umut, evet, Umut'u arayacağız az sonra.
O kim? Şu sarı kafa yanındaki.
Senin yanındaki çocuk var ya.
Kısa boylu çocuk.
Halledeceğiz. Neyse kapatıyorum.
Kapat canım. Ne söylüyorum ben?
Ne yapıyorsun?
İnşallah benim göbeğime göre bir kıyafet dikmişler.
<laughs>
Versace.
Denesene onu.
Ay bunu kim dikmiş? Ne kadar güzel.
Dene bakayım, üzerine tut bir. Konserde bunu giyebilirsin.
Bu bana olmaz ki ama.
Bunun büyük bedenini yaptır kendine. <laughs>
Sen çizim, sen iç mimarsın. Çizim yeteneği bana bir elbise diksen böyle tuvalet.
İç mimar.
Ben evde
İç mimar elbise dikmiyor.
Pardon, tamam işte çizimi iyidir. Bana bir kıyafet.
<laughs>
Aa bak bunun da üstü de var.
Çizerim tabii. İkisini al.
Üstü de bana olmaz ki benim.
Üstünü bir dene, üstünü bir dene.
Göbeğim çok büyük biliyor musun?
Bunlar neymiş? Satılıyor muymuş?
Gökhan Türkmen. Aşkın olayım.
Aşkın olayım Gökhan Türkmen.
Simge olmasın. Ay ama çok güzelmiş rengi falan.
Biz Gökhan Türkmen konserine gidiyoruz.
Aa bu Pull and Bear'miş zaten. Ben de biri dikti sandım bunu.
<laughs> Plant Beer desene bir daha.
Pull Beer. Pull and Bear.
<laughs>
İngilizce seviyem o kadar yüksek ki her şeyi biliyorum yani. X5'e mi aldın beni?
Hayır. X5 ne? 05 o.
Boş ver X5'te
Fark etmiyor ya.
Nereye gidiyoruz biz Feder'e?
Bak ben bugün bir stand kurdum sizler için. Your Global Partner diye bir stand.
He. Burası sanırım zirve programı.
Bununla işte
Ne diyorsun? Bir programın içine girdik şu an, düştük ama hayırlısı Allah.
yurt dışına.
Evet, biz de programın içine girdik anladım.
Evet şu an bir programın içindeyiz.
Bak şurada perde şeyleri var.
Ben bu programı kuran kişi benim aslında. Hasan Can'ı da çağırdım. Hasan Can gelmedi.
Hasan Can'a ne zaman gidiyoruz?
Hasan. Ya dün akşam ben kendisiyle konuştum.
<laughs> He.
Dün akşam kendisi beni aradı.
Ha. Evet.
Gece saat 3.30'da.
Devam et.
Dedi ki sen gelmiyorsun dedi, benim program hiç izlenmiyor. Dedim ki yani Hasan Can şimdi ne yapabiliriz ki? Ben dedim okuyorum yani, sen Nişantaşı'na kadar geldin beni evden aldın mı dedim. Yok unutmuşum ben senin orada okudum.
He.
Dedim ki ben senin programlarını unutmuşum yani ne yapabilirim?
Geri falan mı var?
Olabilir yani, o kadar güzel kızsın.
Olabilir de yok.
Ben erkek olsaydım şahsen seninle sevgili olmazdım.
He.
Çünkü sen çok zekisin.
He.
Çok uslu bir kız. Sen küfür etmeyi bilmezsin. Hiçbir şey yapmayı bilmezsin.
Sen sevgili olmaz.
Böyle bir kız olabilir mi ya?
Çünkü mimarlık okuyorsun.
Nasıl bir kız olur?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Zaten biliyorsunuz ben çok güzel araba sürüyorum.
<laughs>
Şunlar benim ürettiğim araçlar.
Senin ürettiğin araçlar mı?
Evet, 50 kilometre tek gidiyorum. Buradan eve bile gidemem yani. Sırf sizin gibi araba kullanmayı bilemeyenler için ürettim ben bunu.
Ben kullanabiliyorum bu arada.
Biliyorum hayatım, az kalsın ölüyorduk.
<laughs> Piyano çalan birisi var şu an.
O benim kadar iyi olamaz. Bir çevir bakayım kamerayı. I you like playing is beautiful, very beautiful piano. Ne çok güzel bir şey söyledim aslında. Dedim ki ben çok güzel, çok güzel piyano çalarım.
Tamam, devam et.
Playing, aa pardon. Çalarım ne demekti? Sen biliyorsundur kesin Zeki, söyle bakayım. Zeki, çalarım ne demek? Düşünüyor o da şu an. Tabii o da bilmediği için İngilizce benim kadar.
Hayır, ben sende hep kitleniyorum. Geçen biz Büşra neyi unuttuk?
Bir şey sorunca ben kilitleniyorum.
Büşra, biz geçen hangi kelimeyi unuttuk kanka? Nereye çıkıyorsun?
Bak şurada dur, beni çek. Şurada dur.
Ne yapıyorsun?
Ne çek? Welcome to Nişantaşı University.
<laughs> Buraya çıktın.
Canım ben bu okulun rektörüyüm ya.
<laughs> Konuşma mı yapacaksın?
Rektör başta olur.
Yapsana.
Sayın arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. Büşra nerede?
Büşra.
Büşra! Oradaymış, tamam.
Büşra şu an utanıyor.
Biliyorsunuz ki okulumuzda bir YouTuber kız var. Nisa Nur Ersöz. Pardon.
Benim nurum yok.
Hayri Nisa Ersöz. Nuru yok kendisi. Nursuz biraz.
<laughs>
Neyse. Bugün vlog çekiyormuş okulda. Bizim de tabii.
Kamera burada yalnız hanımefendi. <laughs> Ha tamam.
Tam ben şu an millete konuşuyorum zaten. Göster insanları bir. Neyse işte kendisi bugün vlog çekiyormuş. Bizden de çok rica etti. Yani gerçekten dün akşam gelip yalvardı yakardı. Hocam ne olur bir vlog çekeceğim. Lütfen bir baş konuşması yapar mısınız? Eklemem gerekiyor diye. Biz de kendisini kırmadık. Bugün çıktık kürsümüzde konuştuk. Lütfen sizden de ricam kendisine yardımcı olun. Öğrenci, şuraya bir gelir misin? Bir şey anlatıyorum. Neden şu an hiç kimse beni dinlemiyor? Evet sayın arkadaşlar. Thank you very much.
Büşra çok... Ayaklarınız neden değmiyor?
Ayaklarım değmiyor çünkü boyum 1.50. Pardon 1.49 unutmuşum. Neyse ben çağırsam.
<laughs> Atla.
Topuklu giymişim değil mi?
Kanka şuradan nasıl bir yerini kıracaksın?
Olmazsa artık yapacak bir şey yok.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Açsana, bas gazı aşkım, bas gazı.
Şiki baba. Hadi beni yaba. Şiki baba. Çok konuşmayın. Şuradan bir dönüş yapsam şöyle.
Manitam bunu almış. Çok tatlı değil mi? Bununla artık bol bol yazı yazarız. Bak bir de demiş ki sana kalem aldım süslü püslü tam senlik. Ay tabii ki de biliyor, o da biliyor ve aşkı kuşku. Aşkı kuşku. Ne kadar tatlı ya. Hemen akşam olsun da gidip ondan alayım. Bu arada kanka benim böyle şeylere zaafım var he.
Ne? Nasıl şöyle?
Yani böyle tamam sert gözüküyorum, ciddi gözüküyorum falan ama var ya. Bu kadar saf, küçücük. Küçücük böyle tol. Tol bir kalbim var. Tol tol. Tol bir kalp.
Umut'la karşılaştık.
Şaka yapıyorsun.
Hello.
Bu da diğer Umut.
Oha. Eğer o kadar büyüksen hiç göstermiyorsun.
Gel.
Evet.
Kaç gösteriyorum?
Kaç yaşındasın? 23, 24, 25.
18.
Sen 18 yaşında mısın?
Evet.
Ben hatırladım ya.
Ben intihar etmeye gidiyorum arkadaşlar. Sen nasıl 18 yaşındasın?
18. İnanmıyor musun?
Bizden küçük.
Kimliğin var mı?
Gel göstereyim.
Çok merak ettim bir dakika. Ben nasıl 20 yaşındayım o zaman?
Harbi gel göstereyim. Ya biz doğulular da böyle böyle.
Arkadaşlar Umut dedi ki video çek.
Tamam ben de doğdum.
Özel istek yaptı ve bugün video çektik.
Sen nerelisin? Tunceli.
İyi yapmış.
Oo, hemşerim çıktı bak bak.
Evet. Bir video çekiyorum, kameramı oynatıyorsun.
Heyecanlandım ya ben böyle olduğunu.
Bak sen de buradan bak.
İşte o yüzden tanıştırdım hemşirin diye. Evet Umut, içeriğimiz ne olacak bugün?
İnanmıyorum işte.
Bugün vlog çekeceğiz dersler hakkında değil mi? Yani Nisa zaten benden daha iyi biliyor bu
Mükemmel.
Merhaba.
işleri. Ona ayak uydurmaya çalışacağız.
Kırıcısın. Küçükler derken.
Buraya bir kat atarsın.
Yani şey...
<laughs>
Neyi? Evet sevdim o. Oluşum ya, oluşum oluşum.
<laughs>
Annem, annem, annem.
Sen harbi köpek ya.
Oğluşum dediği çocuk.
Anne.
Anne.
Oğluşum mu dedi?
Harbi mi diyor?
<laughs> Oğluşum diye seviyor.
Sakin ol arkadaşlar, ben de 30 yaşında değilim ya. Biz aynı yaştayız, konuşmuştuk ya.
Ne oğlum ya, ne pis insanlar.
Derse geldik.
Tamam ben konuşayım. Merhaba arkadaşlar.
Acıktım. Su var mı burada?
Evet arkadaşlar, ben gidip terasta bir sigara içecektim. Kendisi izin vermedi benim gitmeme. Aramızda kalsın, kendisi biraz çalışkan.
Konuşacaktım.
Bizim aramızda
Büşra bir şey. Büşra sen bugün hiç konuşmadın.
Bana yer kalmıyordu. Ben gülmekten konuşamadım. Ben bunu sadece duruyorum. Çikolata almadım.
Derse geldik.
Umut görünmek istiyorum.
Hoca yok.
Umut nerede?
Arkadaşlar valla ben şu an sigara içmezsem öleceğim.
Aç benim kişinin videoyu da göster.
Görünüyorsun mu?
Video çekiyorum. Büşra.
Hoş geldiniz hepiniz.
Derse başlamadan önce bir son sözleriniz.
Yok, sigara içmem lazım.
Sigara içmeniz lazım. Okey.
Nazar değiyor biliyor musun?
Neye nazar değiyor?
Okulun içinde bağırdım, dedim ki Nisa Ersöz abone olun, bildirimleri açın, like atmayı unutmayın. İnşallah 30.000 like'ı göreceğiz.
Sen niye bu şekilde takılıyorsun okulda?
Ne yapıyorum?
Bu şekilde niye takılıyorsun okulda?
Rahatlık, sultanlık.
El sallayın. Yağmur geldi. Aa, kulağım. <laughs> Hoş geldin. Kanalıma neler söylemek istersin?
Merhaba.
Çok güzel çıkıyorsun. Poz ver. Tamam, kapak resmi yapacağım bunları.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma.
Arkadaşlar bu şekilde
Gelmiyordu şimdi fış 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 diye geldi ya.
Bu şekilde voleybol oynamaya gidiyoruz. Sınıftakileri de çağırdık. Gitar çocuk arkadaşları da geliyor. Siz de geliyorsunuz değil mi voleybola?
Ne zaman? Ben biliyorum oğlum.
Birazcık.
Ne zaman?
Şimdi gidiyoruz işte. Diğer sınıftaki erkekleri de çağırdık. Şimdi gidiyoruz.
Bizi YouTube'a atacakmış. Hep bizi çekiyor. Gidek.
Voleybol mu oynuyoruz oğlum?
Bu şahıs. Oynayalım biraz, ondan sonra gidelim.
Oğlum voleybol oynayacak yer yok ki burada.
Sen bize hep sen niye
Var, sağ var ya.
Yok işte voleybol.
taciz ediyorsun milleti? Vlog çekeceğim diye. <laughs> Artık bir sene çekiyor.
Çekmeyeyim mi seni?
Yok, çek.
Gitar çalarken de çekebilir miyim?
Çekebilirsin.
Çiğdem.
Senin var ya, akıl sağlığın yerindeyse benim akıl sağlığım yerinde değil.
<laughs>
<laughs> Okulu gezdiriyor.
Arkadaşlar ders erken bitti. Voleybol oynayalım dedik. Voleybol oynayalım dedik ama voleybol sahası dolu olduğu için şu an oynayamadık.
Herkes oraya çağırdık ama biz yokuz.
Evet, biz de Express Lab'a geçiyoruz.
Ana Esenlik arayalım. <laughs>
<laughs> Kanka, diğerlerine nasıl haber vereceğiz? Sen aslında söyledin.
Bilmeyenler sadece onu.
Gruba yazsana. Voleybol sahası doluymuş, oynayamayacağız.
Ya gerek yok.
<laughs>
Sen mi YouTuber'sın rezil? Küçücük ekranla çekiyor. Bak bana dev ekran.
HD. Biz bunları tanımıyoruz.
Hala daha tableti elinden düşürmedi ve ben onu <laughs> tanımıyorum.
Kim ki o, ben tanımıyorum.
Ben de tanımıyorum.
Bir deli var sokakta.
Yağmur sen tanıyor musun? Şu önde gideni tanıyor ya.
Bu ne Sokakta bir deli var. Elinde tabletle geziyor. Anlamadım.
Yağmur bay bay.
Elvan değil de ben anlamasın ben.
Elvan. Yağmur aile kızı.
Elvan bay bay. Vloguma da veda et.
Teşekkür ederim.
Uzun zaman sonra date çıkıyorum.
Heyecanlanma.
Olsaydı.
Bir şey söyleyeceğim. Sen sesini gerçekten güzel mi zannediyorsun?
Hayır.
Bir şarkı söyle de coşsun bu be. YouTube coşsun.
Mardin kapı şen olur. Le musto le musto le musto.
Ama bak elindekini gösterme. Ban yapamam. Arkadaşlar Espresso Lab'dan çıktık. Çünkü yine rezil olduk her zamanki gibi. Okul bu arada karanlık oldu artık yani. Bizim de dersimiz bitti. Biraz telefonumu şarj edip ondan sonra çıkacağız. Zaten her türlü akşam trafiğine kaldık. Değil mi Büşra'cığım?
Mahvolduk ya. Ben eve gitmek istemiyorum ben.
Sen bugün hiç konuşmadın.
Bana sıra gelmedi ki o kadar çok konuştum. Ay.
<laughs> Tamam. <laughs> Tamam.
Abone oluyorum.
Kanka.
Yes, of course.
<laughs>
Hani nerede o yabancı chocolate man'ler?
Arkandaydı. Seni çekerken onları çekiyor zannettiler.
Ha.
Böyle yapıyorlar annem bak. Boyları uzun tamam mı?
Ay, Victoria's Secret'tan kendime bir tane 1500 liralık bir Bear Vanilla body parfüm aldım bir tane.
Buddy.
Body parfüm. İnanılmaz bir kokusu var. Şöyle tutuyorsun. Zengin parfüm olduğu için böyle direkt sıkmaman lazım. Şöyle bak. Şöyle yapman gerekiyor. Yok çünkü kokusunu alamazsın sonra.
Arkadaşlar short videosu çekti kendisi.
E ben bunu buraya nasıl tutturacağım Allah aşkına?
Bak bunları burasını açıyorsun. Evet.
Telefonumu da içine mi koymam lazım?
Telefonu da onun içine koyuyorsun, evet. Yanlamasına doğru koy, sonra o dikey dönüyor.
E buranın ışığı yok mu?
Var da şarjı yok şu an. Bitti.
Tripod gören köylü. <laughs> Daha da büyümüyor mu bu?
Ne? Büyüyor. Biraz daha büyüt.
Daha ne kadar büyüteceğim?
Bir de o şimdi şuraya da sabitleyebiliyorsun buraya. O alttakileri aç.
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Köylüyüz mölüyüz ama cahil değiliz. Hoş geldiniz. Bugünkü programımıza hoş geldiniz hanımefendiler. Bir okul Starbucks'ındayız.
Biraz bağırarak konuşman lazım. Sesin gelmiyor bu tarafa.
Şöyle Starbucks fiyatları çok pahalı olduğu için kahve içemiyoruz. Filtre kahve olmuş 45 lira. Hem de tall. Hayır pardon, küçük short. Yes. Hello Friends. Kanalım is abones, likes is begeni. Çok mu komik? Tripodla tanışan köylü. Fiyatlar çok pahalanmış arkadaşlar biliyorsunuz. Yani biz ne yapacağız ben inanın bilmiyorum. Bir tane kahve içemiyorum ya. Kahve kahve. Cool Lime'sız yaşayamıyorum. Ama Starbucks sırf ben Cool Lime içmeyeyim diye fiyatı 80-90 yapmış. Fakiriz yani arkadaşlar, hemen size göstereyim. Kartım bile yok. Bir kimliğim var. Bir de öğrenci akbilim var. <laughs> O kadar fakiriz.
Umut ve Eser de okuldaymış.
Şimdi ben
Yani okula geldikse artık sıkıldık ya. Gideceğiz.
Biz de şarjım bittiği için şarj ettik telefonları. Şimdi eve çıkıyoruz. Eve gidiyoruz yani. Çıkıyoruz, okuldan çıkıyoruz, eve gidiyoruz.
Görüşürüz.
Bugün video çek, video çek dediniz. Çektim video.
Evet dedik. Videoda çok az bulunduk.
Evet, videoda çok hiçbir katkımız olmadı.
Çünkü yanımızda durmadın. Yanımızda durmadın.
Yanımızda durmadım değil, sen aramadın ki buluşacağız dedin. Okula erken gelirdim. Ben saat 10'da okuldaydım.
Aa, unuttum. Benim hatamı özür dilerim. Bir daha olmaz.
Evet.
Artık bir dahaki videolarda. Telafi olsun.
İnşallah inşallah. Aa, Yağmur da geldi.
Yok.
Date'den geldi Yağmur. Hayır ya. Hayır ya derken date'e gitmedi mi bu? Biz mi yanlış biliyoruz? Date'e gitmedi mi?
Date'e mi gitti?
Türkçemize sahip çıkalım, date değil, buluşma.
<laughs>
Date'e gitmiş, haberimiz yok. Oğlum benim göğüsler ne öyle çıkıyor ya?
Berkam ya.
Berkay ya. <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Atmazsanız canınız sağ olsun ama atarsanız mutlu oluruz.
See you, good evening.
<laughs>
Bye.